Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere Eylül ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Aslında çok fazla bir kitap okuyamadım. Eylül hatta bence Kasım ve Aralık'a göre daha iyi durumda. Belki videoyu birleştirebilirim diğer aylarla. Belki ayrı ayrı da olur artık. Konuşmama bağlı birazcık bu videonun uzunluğuyla alakalı. Tam bilemesem de şu an için Eylül ayıyla başlayalım. Eylül ayında okuduğum ilk kitap Gelecek Sefere adlı bu yazarın ismini telaffuz edemeyeceğim kitabıydı. Bu yazarı ben iki bin on dört yılında D and R'ın beş liralık yaz kampanyasında ilk gün ilk gece ve bu işte kitabıyla birlikte almıştım. Yazarla o şekilde tanıştım. İlk gün ve ilk geceyi açıkçası çok daha fazla beğenmiştim. Ee, yazar farklı konularda yazıyor. Yani farklı derken biraz da fantastik demeyeyim de e, çok detay vermek istemiyorum. E, yani farklı, yani çok böyle klasik aşk hikayeleri değil. Aşk hikayeleri kesinlikle oluyor evet ama işte arkeoloğun, işte gök bilimlerini inceleyen kişinin falan, hani böyle biraz daha farklı mesleklere sahip kişilerin daha çok sanatla ve bilimle alakalı kitaplar yazdığını düşünüyorum ki üç kitabını okuyarak sadece bu yorumu yapabiliyorum. E, bu kitapta birazcık bakalım sonunda bir şeyler yazmışım. Reenkarnasyon. Hmm. Yani kitapta çok fazla bahsediliyordu ve bu iyi mi kötü mü kişiye göre değişirdi. Yani çok fazla vardı. Bu bir noktada belki bazı insanları ya da bazı okuyucuları rahatsız edebilir. Bazılarını tatmin edebilir. Hani bilemiyorum. Ya okurken keyif aldım ama şey değildi. Hani kesinlikle okumanız da gereken bir kitap değil açıkçası. Yani vaktiniz varsa ucuza bulursanız neden olmasın yani okursunuz. Diğer kitaba geçelim. Ee, Marquez'in Yaprak Fırtınası adlı kitabını okudum. Bu kitap bende daha önceki belki videolarımda bahsetmişimdir. Üç kitabın birleşimi aslında. Yani üç kitabı bir kitapta toplamışlar. Kötü Saatte Yaprak Fırtınası ve Bir Kayıp Denizci. Ee, ben daha öncesinde Bir Kayıp Denizci'yi okumuştum ki Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlık ve Kırmızı Pazartesi'ni de okumuştum. Yaprak Fırtınası diğer ikisinden sonra geliyor. Dördüncü olarak Bir Kayıp Denizci geliyor. Ben de sıralama olarak. Kişiye göre değişebilir tabii. Kırmızı Pazartesi kadar ve Yüzyıllık Yalnızlık kadar keyif almadım. Ama Yüzyıllık Yalnızlığın bir kıs- bazı kısımlarını buldum Yaprak Fırtınası'nda, onu hatırlıyorum. E, keyifliydi, güzeldi tabii ki. Yani Marquez yazmış ama çok harika değildi açıkçası benim için. Yani aman aman diyemeyeceğim. Belki benim okuduğum dönemdeki ruh halimle, o algılarımla alakalı bir durum da olabilir. Hani bilemiyorum ama kötü değildi yani. Bu kötü bir yorum da yapıyorum anlamına gelmesin. Devam edelim üçüncü kitabımızla. Çavdar Tarlasında Çocuklar. Ee, bu kitap çok eğlenceliydi. Bir çocuk gözünden görmenizi sağlıyor yaşanan olayları. Ee, ve bir sahne oluyor. O sahnede kendimi çok yakın hissettim kitap. Yani o vermek istediği mesaj belki o değildi. Ama ben o mesajı aldım ve çok kendimden buldum. Yani Ben de öyle düşünüyorum. Belki hala düşünüyorum. Zaman zaman düşünüyorum. Öncesinde çok düşünmüşümdür. Yani bir sahne vardı. Ee, kitabı okuyanlar varsa, yani belki vardır. Yani bilinen de bir kitap aslında. Ben biraz geç kaldım diyeyim. Kitap güzeldi. Yani uzun zaman olmuş bir çocuk gözünden bakmayalı olaylara ki kaç yaşındasın Yağmur diyeceksiniz. Aslında yirmi dört yaşındayım ama sanki o, yani hala içimizde bir çocuk var herkesin, yani kaç yaşında olursa olsun ama o tam çocukluk safhasını geçtiğimi fark, üzülerek fark ettim. Ee, gerçekten bir çocuk gözüyle bakmak gerekiyor dünyaya diye düşündüm bu kitabı okuduktan sonra. Devam edeyim. <laughs> Konuşacağım da çok detay vereceğim diye konuşamıyorum. Hmm, Mine Söğüt Deli Kadın Hikayeleri. Bu kitap bir harika <laughs> dostum diye saçmalamayacağım. Ee, gerçekten kitap çok güzeldi. Kitaba bayıldım. Ee, kitap birçok insanı belki rahatsız edebilir. Ee, değindiği noktalar, e, temas ettiği yerler, kadınlar hakkındaki görüşler, hikayeler. Ya tamamen kadınlar, kadınlarla ilgili hikayelerden ve gerçekten deli kadınlarla ilgili hikayelerden oluşuyor. Kitabın konu, ki bu kitabı hani tek bir cümleyle açıklamak gerekirse çarpıcı derdim. Farklı, sizi böyle belki oradan oraya atacak, işte sarsacak, düşündürecek bir kitap arıyorsanız kesinlikle bu kitabı okumalısınız. Ben bu kitabı bir daha okumak istiyorum. Ee, altını çizdiğim birçok kelime oldu, cümle oldu ama şu an onları aramak gerçekten çok vakit kaybı olacak. Bir de kitapta şu dikkatimi çekti. Kitap aslında yüz yetmiş iki sayfa ama kitap ağır. Yani ince bir kitap baktığınız zaman. Yani Çavdar Tarlası'yla kıyaslıyorum. İkisi de Yapı Kredi. Çavdar Tarlası yüz doksan altı sayfa ama bu kitap daha ağır. Yani sebebini gerçekten anlamadım. Neden böyle? Çünkü bu kitabı ilk elime aldığımda ağırlığını hissettim. Yani bir kitabın boyutu, yani artık <laughs> eli, eli alışkanlığı mı olmuştur, ne olmuştur anlamıyorum ya. Kitap gereğinden ağır, ağır geldi bana. E, içinde kitabın resimler var ama resimlerle ne alaka ağırlığın? Hani ona da bağlayamadım. Bu tarz farklı dediğim gibi. Ama güzel. Yani aa, bir tane denk geldim. Hemen okuyayım. Bu şehir öyle bir şehir ki küçük bir kız üzülür, üzüldüğü anlaşılmaz. Belki şu an sizi etkilememiş olabilir ama demek ki ben okurken etkilenmişim ve altını çizmişim. Dediğim gibi böyle değişik, farklı, uçuk fotoğraflar, uçuk hikayeler var. Bence kesinlikle şans vermeniz gereken bir kitap. Eylül ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Ee, hemen arkasından Ekim, Kasım, Aralık'ı çekmek istiyorum. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.